Herkese merhabalar sevgili Formula 1 fanları. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Yine sadece sesimden ziyade görüntümün de olduğu yeni bir videodan herkese merhabalar. Öncelikle gece attığım videoya verdiğiniz o güzel dönütlerinizden dolayı, güzel mesajlarınızdan dolayı her birinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Ben açıkçası o kadar güzel yanıtlar <laughs> beklemiyordum. Böyle güzel bir enerji vereceğinizi hiç düşünmemiştim. Çünkü o çok acil çekilen bir videoydu. Ve sevdiniz de ben de ara ara yine bu şekilde bir şeyler yapmaya çalışacağım bu arada. Hatta daha da profesyonel bir biçimde sizlere aktarmaya çalışacağız. Şu anda ortam pek müsait değil, kusura bakmayın ama şu anlık elde bunlar var. Şimdi asıl meselemize gelecek olursak, tişörtümü de çok sormuyorsunuz. Tişörtüm nereden alabilirsiniz hiçbir fikrim yok Renault tişörtünü ama bir arkadaşım bana hediye etmişti bir iki sene öncesinde. Ancak üzülmeyin, Formula 1 ile alakalı çok güzel tişörtler alabileceğiniz bir hesabımız var. Funbox TR. Instagram'dan ve Twitter'dan takip edebilirsiniz Funbox TR'yi. Oradan çok güzel tişörtler alabileceksiniz. Yakın zamanda da onunla alakalı duyurular yapacağız. Yavaş yavaş artık bir şeyler çıkmaya başladı oradan. Oradan gerçekten bahsettiğim gibi yani Hamilton'ı, Vettel'i, Raikkonen'i, işte Ferrari'si, Mercedes'i o şekilde güzel tişörtler alabileceksiniz. Koyabilirsem hatta ekrana örnek görüntülerden de koyarım sizler için. Oradan güzel eşyalar alabilirsiniz. Orayı da sizlere öneririm. Motorsport kalitesiyle gerçekten çok güzel ürünler geliyor. O yüzden takipte kalın. Şimdi o zaman ana maddemize gelelim. Başlıktaki haberimizle beraber yaklaşık 3-4 tane daha haberimiz var bugün. Öncelikle hemen Vietnam Grand Prix'sinin ve Bahreyn Grand Prix'sinin ertelenmesiyle başlayalım isterseniz. Dün bildiğiniz üzere Avustralya Grand Prix'si iptal edildi ve böylece Avustralya ile beraber Çin Grand Prix'si şu anda iki tane iptal olan yarışımız var. Onların dışında Bahreyn Grand Prix'si ertelenecek, Vietnam Grand Prix'si de erteleniyor ve şu an baktığımız zaman normal şartlarda, üstüne basarak söylüyorum, normal şartlarda baktığımız zaman sezonun 3 Mayıs'taki Hollanda Grand Prix'si ile açılması bekleniyor. Ama Hollanda'daki ve Avrupa'daki virüs durumuna göre bu ertelenebilir. Çünkü olası bir artışla beraber ve azalmadan devam eden sıkıntılarla beraber virüs eğer böyle bir şey olursa o zaman işte sezon Haziran ayındaki Azerbaycan Grand Prix'sine kayabilir. Yani şu anda her ne kadar bu iki yarış ertelenmiş olsa bile Hollanda'da da yapılıp yapılmayacağı net değil. Sadece şu an normal şartlarda olursak eğer o zaman işte Hollanda Grand Prix'si ile beraber sezona başlayabileceğiz ama tabii burada takımlar için gerçekten büyük bir problem ortaya çıkıyor. Nedir bu? Takvimin sıklaşmasıyla beraber çalışma aralığının giderek sıkışması ve ayrıca bu olayın 2021 yılına da sarkma ihtimali var takvimin duruma göre. Yani söylenenlere göre eğer bayağı sarkarsa takvim 2021 araçlarını 2022 sezonunda görebiliriz. Böyle de bir kayma söz konusu olabilir. Bundan da bahsedelim sizlere ve yine konuyla bağlantılı olarak Helmut Marko'nun isterseniz söylediklerine geçelim. Helmut Marko bildiğiniz üzere gridde net bir biçimde en tuhaf açıklamaları yapan ve en tepki çeken açıklamaları yapan isimlerden bir tanesi. Kendisi şunu söyledi. Biz yarışmak istedik dedi kendileri, Helmut Marko.
Ancak diğer takımlar motorları olmadığı için, motorları hazır olmadığı için yarışmak istemediler dedi. Yani gerçekten ilginç bir durum. Hani hep derler ya, koyun can derdinde, kasap et derdinde diye, aynı onunla alakalı bir durum. Yani bir McLaren çalışanı virüse yakalandığı için problem yaşamış. McLaren yarıştan çekilmiş ama buna rağmen takımların bunca sıkıntısı varken Helmut Marko hala çıkıp bu şekilde açıklamalar yapabiliyor. O da kendine has bir isim oldu artık bu konu açısından. Yapacak bir şeyimiz yok. Helmut dedemizin sözlerine alıştık artık. Sonrasında da bir iddiaya geleceğiz. Bildiğiniz üzere Ferrari, FIA, Mercedes üçgeninde gerçekten sıkıntılı zamanlar yaşandı geçen haftada. Biz de bu sıkıntıları sizlere videolarımızla aktarmaya çalıştık. Net bir biçimde aktarmaya çalıştık. Söylenene göre, F1 Insider'ın haberine göre Ola Källenius, yani Daimler'in CEO'suyla beraber John Elkann, Ferrari'nin başkanı, bu ikilinin görüştüğünü ve bu olayı bu şekilde kapattığını söylediler. Bu olayın burada kapanmasıyla beraber Mercedes'in Ferrari motoru kullanmayan 7 takımın bir araya gelerek kurduğu ittifakın artık çöktüğü, oradan çıkmasıyla beraber o ittifakın çöktüğü söyleniyor. Tabii ki ne kadar doğrudur, ne kadar yanlıştır bilemiyoruz. Şu anda bu bir iddia olarak karşımıza çıktı ama bence en çok rahatlayan kişi Jean Todt'tur. Çünkü Jean Todt FIA başkanı. Kendisi Ferrari ve FIA arasında bir aracılık kurulması, bir anlaşma yapılması gerektiğini söyleyen kişiydi. Bu olayla beraber de muhtemelen en çok rahatlayan kişi, eğer doğruysa Ola Källenius ve John Elkann bu olayı kapattıysalar eğer, en çok sevinecek kişi de kesinlikle odur. Son olarak FOM'un, yani Formula 1'in hisselerin, Formula One Management'ın hisselerinin düşmesiyle alakalı bir durum var. Ocak ayından bu yana, yani Ocak ayıyla beraber bugünü kıyasladığımızda Formula 1'in hisse değeri neredeyse 1/4 değerinde düştü. Ocak ayında 50 dolardan işlem gören hisseleri şu anda 21 dolara kadar düşmüş vaziyette. Gerçekten Formula 1'e de çok büyük darbe vurdu. Özellikle bu son yaşanan olay Avustralya Grand Prix'si çok büyük bir darbe vurdu kendilerine ve baktığımız zaman Chase Carey de Hamilton'a karşılık verdi. Hamilton bildiğiniz üzere cash is king demişti. Yani para kraldır sözünü ortaya koymuştu ve FOM için şundan bahsetmişti. Daha doğrusu Liberty Media için şunu söylemişti. Para onlar için her şeyden daha değerli. İnsan sağlığından bile daha değerli demişti. Ama sonrasında Chase Carey buna karşı çıktı. Eğer paraya insan sağlığından daha çok önem verseydik bu yarışı iptal etmezdik. Bu yarış yine de olurdu dedi ama tabii ki oraya taraftarlar alınmaya başladıktan sonra sen yarışı iptal etsen ne olur, etmesen ne olur? Birazcık bence sıkıntılı bir karardı ki çoğu taraftarın da tepkisini çekti. Hatta çeşitli fanlar <laughs> orada baya baya FIA'ya sağlam şekilde giydirdiler. FIA'ya ve Liberty'ye, çünkü FIA'da da organize etme açısından gerçekten büyük bir sorun vardı. FIA'nın son iki olayda, özellikle Ferrari motoru olayında ve Avustralya Grand Prix'si olayında gerçekten sınıfta kaldığını gördük.
Keza yine Liberty Media da öyle. Bakalım normal şartlarda şu an baktığımız zaman sezonun 3 Mayıs'ta açılmasını bekliyoruz. Hollanda Grand Prix ile beraber. Ama durum devam ederse, virüs problemi devam ederse böylece sezonu Haziran ayında Azerbaycan'da açabiliriz dostlar. Bu videodan da bu kadar olsun. Umarım ki videoyu beğenmişsinizdir. Görüşlerinizi yorumlarda mutlaka belirtmeyi unutmayın. Tekrar görüşünceye dek hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.